Merhaba, bugün etli pırasa sarması yapacağız. Bunun için benim yarım kilo pırasam var. Pırasalarımı yıkadım. Ee, bir tencereye su aldım. Suyum kaynadı. Şöyle içine bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve pırasalarımı içine atıyorum haşlanmak üzere. Bunlar haşlanırken de ben iç harcını hazırlayacağım. Bir beş dakika haşlanmaya bırakıyoruz. Burada bir çay bardağı pirincim var. Onu aktarıyorum. Bir orta boy soğanım var. beş altı dal maydanozum var. Onu da aktarıyorum. Bir yemek kaşığı salçam. Bir orta boy kabuğunu soyduğum domatesim doğradım. Bir burada bir iki yüz elli gram kadar da kıymam var. Onu da aktarıyorum. Tuzumuz arzuya bağlı. Karabiberimiz ve ben toz biber kullanacağım. Siz pul biber de kullanabilirsiniz. Şimdi bunları güzelce elimle yoğuracağım. Pırasalarım da haşlanacak. O aşamaları da göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar tam beş dakika haşladım. Pırasalarımı süzdüm. Şimdi şöyle ince bir zarı var. Onu çıkarıyoruz. Ben şunları çıkardım. Zarını çıkardıktan sonra sarma işlemine geçeceğiz. Şimdi şunları çıkardım ben. Şöyle kıymamdan biraz alıyorum. Zeytinyağlı da sarabilirsiniz. Ben bugün kıymalı saracağım. Şöyle pırasamızı hemen şöyle döndürüp bırakacağız. Şöyle. Ben bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Daha sonra tencerede tencereme dizeceğim. Tereyağı koydum tencereme. Etli olduğu için tereyağı kullanacağım. Zeytinyağlı eğer kıyması sarsaydık içine zeytinyağı kullanacaktık. Ben böyle devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben pırasa sarmalarımın hepsini bitirdim. Tencereme dizdim. Şöyle kalanları da şöyle diziyorum. Yalnız benim içim biraz fazla olmuştu. Biraz daha pırasa haşladım. Yani yarım kilo pırasa yetmeyebiliyor. Onu da söylemiş olayım. Şöyle düzgünce koyduk. Şimdi tereyağı koyacağım ben kıymalı olduğu için. Ama siz eğer kıymasız yaparsanız, e, zeytinyağlı yaparsanız e, üzerine sıvı yağ, e, zeytinyağı gezdirin. Ben bugün etli yapıyorum. Şöyle burada bir tatlı kaşığı kadar bir e, salçam var. Onu da şöyle özleyeceğim.
Renkli olması için. Salça kullanmasanız da olur. Ama ben kullanmak istiyorum bugün. Şöyle sıcak suyla özleyelim. Tenceremin altını yakıyorum. İlk önce harlı ateşte şöyle üzerine döküyorum salçalı suyumu. Bir kase yeterli geldi. Kaynayınca altını e, ilk önce şöyle harlı ateşte bir kaynatacağım. Ondan sonra daha sonra altını kısık ateşte pişireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar pırasa sarmamız pişti. E, şimdi servis kabıma alacağım sarmalarımı. Şöyle çatal yardımıyla. Tam yarım saatte pişti arkadaşlar. Zaten haşlamıştık biliyorsunuz pırasalarımızı. Değişik bir tat oluyor. Yapıp denemenizi, yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle koyalım arkadaşlar. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Boyutu tamamen size kalmış. Ama iri e, pırasa seçerseniz daha iyi oluyor. Onu da söyleyeyim. Şöyle arkadaşlar alıyorum. Servis tabağıma. Zeytinyağlı yaparsanız limon da koyabilirsiniz. Ben kıymalı yaptığım için bugün koymayacağım. Şöyle bir tane daha alalım arkadaşlar. Evet. Kenarını da sileyim. Evet, aktı. Biz tereyağıyla yaptık. Zeytinyağlı yaparsanız zeytinyağı kullanın lütfen. Şöyle maydanozdan süsleyip servis yapabiliriz. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.